Karını
Ve sevgiler, saygılar Mobile Legends'ın yet sevgili oyuncuları. Sizlerle beraber tekrardan bir Mobile Legends report serimizde tekrar karşınızdayız. Bugün sizlerle edeceğimiz bir raportu tekrardan açıklamak istiyorum. Oyuncumuz gerçekten çok kafası karışık ve çok, nasıl diyeyim sizlere, yani hayatı boyunca sadece küfür etmek üzerine kurmuş olan bir kız düşünün. Hiçbir vasfı yok ama insanların dış görünüşüyle ve konuşma tarzıyla alay etmesi sonucunda bir kadın düşünün. Evet, çok saçma bir kadın değil mi? Yani aynı Dilan Polat gibi düşünün. Hani görgüsüz olursunuz ya bazen. İşte onun gibi. Burada da aynı sistemde bir tane kadın oyuncumuz var. Ve bu kadın oyuncumuzu da görmüş olduğunuz gibi bir değil, iki değil, üç değil. Tam tamına on tane ekran görüntüsünü almamızla beraber bu oyuncunun alacağı cezayı hiç düşündünüz mü? Oyuncumuz sadece, bakın sadece dinden başlıyor, insanların soy ağacına kadar, annesine, babasına, doğmamış çocuğuna kadar, tipine kadar alay ediyor. Ve tabii ki de siz bazen kendinizi tutamıyorsunuz, sizler de küfür ettiğiniz oluyor. Fakat biz burada sineye çekip arkadaşımızı gereğince biraz savuşturma yaptık. Yani zannediyor ki benim psikopat bir insan olduğumu düşünüyor fakat psikopatlıkla alakamız yoktur. Şimdi oyuncumuzu görmüş olduğunuz gibi bu neticede raporluyoruz. Yani özel arkadaş sohbeti içerisinde nickname'ini ve server'ını ayrıca sosyal ön yargı durumunda raporluyoruz arkadaşlar. Kaba ve erotik içerik veya hakaret ve küfürler olarak değil. Sosyal ön yargı olarak, yani F sınıfındaki örneğin ırk ayrımcılığı yapıyor. Cinsiyet ayrımcılığı yapıyor, din ayrımcılığı yapıyor. Ve bunun gibi daha birçok şeyler var mı diyor, var diyoruz. Buradan F seçeneğini yapıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi formumuzu doldurmuş oluyoruz ve gönderiyoruz arkadaşlar. Ve bu oyuncularımızın bakalım nasıl bir rapordan nasıl bir ceza alacağıyla ilgili de sizlere sormuş olalım. Yaklaşık bu tür raporları atmamın sebebi sizin oyunlarda olabildiğince düzenli oyuncularla eşleşmeniz gerektiğidir arkadaşlar. Yani bazıları diyor ki bunu bir zevk uğruna mı yapıyorsun diyorlar. Arkadaşlar böyle bir küfürlere eden insanların maalesef ki e, oyunda yeri yok. Bakın sizin dininizde var, insan katletmek seversiniz ve bununla övünürsünüz, cahiller topluluğu. Şimdi bunu yazan bir Türk, bunu yazan bir Türk ve Türk ırkına, Türk inancına hakaret eden bir insan modeli arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani biz ne kadar alttan almaya çalışsak da oyuncu olabildiğince sadece küfretmeyi aklına koymuş. Hesabı da bu şekilde arkadaşlar. Ne kadarını e, mantıklı görürsünüz bilmiyorum ama Türkiye sıralaması Nova ile seksen birinci sıralamasına kasıp bir kere Mistik Zafer Ligi'ne çıkabilmiş.
Ve şu anda da görmüş olduğunuz gibi kendi kendini zorlayıp zorlayıp sadece küfür etmesi amacıyla şu an kurmuş olduğu gibi. Bakın öz annenin ölüsünü sikeyim o zaman filan diye yazıyor. Gördüğünüz gibi daha başka neler yazmış. Mesela ki korkak annesi seni filan diye yazmış. Daha fazla neler var şuradan da okuyabiliriz aslında. Senin gibi Müslümanı da sikeyim, gideceği tek yer inancının cehennem diye filan diye yazmış. Ben artık orada sözü kapattım zaten. Söylememe gerekecek bir şey yok. Bir önceki raporumdaysa da onu da göstereyim sizlere. Oyuncumuz görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Ee, ne yazmış? Türkler köpektir diye yazan fucking tank just see falan diye yazmış. Burada ne yazmış? Hemen ona da bir bakalım. Bakın bunu yazan bir İran arkadaşlar. Tüm Türkler köpektir diye yazmış. Burada da gördüğünüz gibi fucking tank falan diye yazmış. Kaybediyoruz. Ama niye kaybediyoruz? Benim oynayış tarzım iki dört on beş olması gerekirken kendisinin iki on yedi gitmesi gibi. Yani bu oyuncu görmüş olduğunuz gibi şöyle profilini de açıp gösterirsem zaten max otuz dokuza kadar kasmış bir İranlı arkadaşımız. Ya ben burada videonun içerisinde diye söylediğime bakmayın arkadaşlar. Aslında hakikaten biraz sıkıntılı insanlar, Arap insanları, ama ben bunları oyun içerisinde çok fazla yansıtmıyorum. Yansıtmıyorum. Sadece burada müşteri hizmetleri sistemimizdeki arkadaşlarımıza yolluyorum ve onlar da gereken işlemi yapıyorlar ve sizler de görüyorsunuz zaten ne tür cezalar aldığını, ne tür uygulamalar yaptığımı sizler de görebiliyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar sizler de bu müşteri hizmetlerine gönderdiğiniz zaman raporlarınızı, ihlal oranınızı da düşürmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Bakın düşürmüş oluyorsunuz. Mümkün olduğunca oyunlarda küfür eden oyuncuyu gördüğünüzde bu şekilde bir ekran görüntüsü alın. Tamam, farkındayım, depolama alanınızda sizleri çok fazla kaplayacak. Resimleri silmek, milmek filan diyeceksiniz ama bunu yapmak zorundayız arkadaşlar. Benim de günü geliyor seksen doksan tane bu tür ekran görüntüleri kalıyor ve telefondan silmek gerçekten zor oluyor. Ama sizlerin huzurunda bu oyuncuları teker teker bulup seksen altı milyon mu seksen yedi milyon mu Türkiye'de yaşıyoruz maalesef ki, ya da diğer ülkeler arasında da söyleyelim. Bu oyuncuları bulup raporlayacağız ve ki bu oyuncular en azından aramızdan çekilsin ve doğru oynayan oyuncularla eşleşebilelim.
Evet arkadaşlar, video bitti zannettiniz. Fakat şöyle bir şey var. Biz bu oyuncuyu raporlamıştık hatırlıyorsanız ki. Raporlamamızın ucundan sonra gerçi bu oyuncu değil, buradaki oyuncu almış olduğu cezayı göstereceğim ilk başta. Bir de sonraki oyuncu. Şimdi iki oyuncumuzun da almış olduğu cezalara bakacak olursak ikisi de derhal yedi gün hesap kapama cezası aldı. İkisi de yedi gün hesaplarını kapatmamızla beraber işimizi kolaylaştırdık arkadaşlar. Oyuncuları hızlı bir şekilde raporlamak veya onları oyundan uzaklaştırmak sizin işinize yarıyor mu? Tabii ki de yarıyor. Ne konuda yarıyor diye soracak olursanız bakın şöyle bir e, istisna var aslında. Oyun yetkilileri ve oyun müşteri hizmetleri şöyle bir açıklama yaptı arkadaşlar. Eğer oyunlarda belirli bir yerde çalışmak veya oyunun düzenini sağlama gibi bir görev edinmek istiyorsanız müşteri hizmetleri kısmında, bu Mobile Legends için olarak söylüyorum. Mobile Legends yetkilisi gibi
olmaksızın müşteri hizmetlerinde bu şekilde görev vermeniz için belirli bir kotanız vardır. Bu kotayı yaklaşık bir sene boyunca yaparsanız müşteri hizmetleri size bir sonrasında bir ticket gönderecek. Bu ticket'ı doldurduğunuz vakitten itibaren Mobile Legends yetkileri, şahsi gerçek yetkilileri size burada iş yapma imkanı sağlayacak ve her ay size belirli bir miktar elmas ödülü veriyor arkadaşlar. İşinizi doğru yaptığınız amacıyla. Biz de burada o işlemi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir e, bilgisini de vereyim. Bakın gözünüzün önünde canlı canlı şu an destek ve e, cevap alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu oyuncuların yedi gün ceza hesapları kapatıldı arkadaşlar. yirmi dört saat içerisinde bu uygulanacak. Şimdi görmüş olduğunuz gibi dedim ki e, edilmiş olan hakaretler fazlasıyla olduğunu ama yedi gün hesap kapatılması az geldi. Neye göre on dört veya otuz gün gibi hesap kapama cezası verildiğini de söyler misiniz diye yazdım. Hesap kapanma süremiz ilk olarak yedi gün. Sonrasında aynı hata yapılırsa ve raporlayan oyuncu tarafından bildirilirse otuz gün. Ancak ekibimizin ceza sistemimizi her gün geliştirmek bu konuda anlayışınız için teşekkür ederiz diyor. Ve gördüğünüz gibi oyuncular ilk cezalarını almışlar arkadaşlar. İlk yedi gün hesap kapama cezalarını almışlar. Bu yüzden ötürü şöyle bir açıklama yapayım hatta size. Hani bu trafiklerde sizler de fark etmişsinizdir. İlk defa ehliyetini almış bir kişi yola çıktığında ehliyetim yeni, böyle hatalar yapmam gibi bir konuşma olur polis memurlarıyla, trafik memurlarıyla. İlkinde uyarı verirler, ikincisinde bu sistem devreye girer. Yani ceza yazılır. Üçüncüsünde ise otuz gün, dördüncüsünde ise ehliyetine el konulur. Yani hesap kapama cezası. Oyuncularımızın ikisinin de hesabını yirmi dört saat içerisinde kapattığımız için ise sizlerin huzurunda da burada gösteriyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani bu tür oyunculuğu, bu da davranışları sergileyen oyuncuların olursa lütfen, bakın sizden rica ediyorum, lütfen Instagram adresimi aşağıdan şu an belirttiğim gibi gidip oradan bana yapmış olduğum bu rapor sistemindeki olduğu gibi oyuncunun ismi, server numarası, profili ve yapmış olduğu hareketler. A, tabii ki maç içerisinde yaptıysa bu işler değişiyor arkadaşlar. Onun için ise maç içerisinde yapmış olduğu hakaret, oyun sonu görseli, profili, isim etiketi, server numarası ve savaş kodunu muhakkak paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden bu dediklerimi harfiyen yaparsanız sizlere de yardımcı olmak isterim. Bilginiz olsun. Bu iki oyuncumuzu da yedi günlüğüne hesaplarını kapattığımıza göre artık videonun da sonuna gelebiliriz. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Mobile Legends'da duyarlı ve normal bir oyuncu deneyimini sergilemeye çalışan insanları bulmakta biraz güçlük çekiyorum. Yaklaşık bir haftadır yaklaşık bir tane doğru bir insan bulabildim.
Ve gerçekten e, oyunlarda hakikaten yazı olsun sesli olsun gerçekten de duyarlı oyuncu olmaya çalışıyor ki bu da onun artı puanıdır. Yani ileride daha iyi ranklara gelecek anlamına geliyor. Biz de bu oyuncuları bu şekilde ağır bir şekilde cezalarını verdik arkadaşlar. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazlası içinse rapor serimizi takip edebilir ve oyun videolarımızı, gameplay videolarımızı da izlemeyi unutmayın diyoruz. Kendinize iyi bakın ve sonraki videomuzda görüşene dek hoşça kalın.